Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gezginler kanalı olarak YouTube'da daha yeni yeni içerikler üretip paylaşımlar yapmaya başladık. Ama esasında birkaç arkadaşımla birlikte çok öncesine dayanan doğa merakımız ve doğa gezisi faaliyetlerimiz var. Bundan sonraki etkinliklerimizde drone'umuzla birlikte çekeceğimiz güzel görüntüleri kanalımızda paylaşacağız. Gerçekten severek ve çok keyif alarak bu tür faaliyetler organize ediyoruz ve güzel içerikler üreteceğimize inanıyoruz. Umarım siz de beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olursunuz. Biz de sizlerden alacağımız destekle çok daha güzel paylaşımlar yaparız. Hadi hayırlısı olsun. Başlıyoruz.
Baraklı Göleti. Bursa'nın Keles ilçesi sınırları içerisinde bulunan göletin merkeze uzaklığı yaklaşık olarak 50 kilometre civarındadır. Gölette kamp, olta balıkçılığı ve doğa yürüyüşü gibi aktiviteler yapılabilir. İnsanı kendine hayran bırakan muhteşem doğası ve birbirinden güzel renklerin ahenkle dans ettiği göletin yaz mevsimi ayrı, sonbahar ve kışında ayrı bir güzelliği ve görüntüsü vardır. Biz kış mevsimindeki güzel görüntülerini fotoğraflamak ve kuşbakışı görüntüsünü kayıt edebilmek için drone'umuzla geldik ve çok güzel görüntüler kaydettik. Bu güzel görüntülerle sizi şimdi baş başa bırakıyorum. Videoyu izledikten sonra beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve bize destek olmak için kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Buna benzer aktivitelerimiz ve drone çekimlerimiz devam edecektir. O yüzden desteğinizi bekliyoruz. İyi seyirler.
Tamam, seni gör.